Batman Arkham Asylum. Fıtıtıt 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 fıtıtıt. Fıtıtıt fıtıtıt. Tıtıtıtın. Yağmurlu bir geceydi. Yine Joker'i bagajıma atmış götürüyordum. Robin evdeydi. Selina Kyle'ı sahildeki evine bırakmıştım. Şimdi Joker'le aşkımızı yaşamamız için bize engel olan hiçbir şey kalmamıştı. Gel Joker bebeğim, gel. Seni Arkham Island'a götüreyim. Seni Arkham Asylum'a götüreyim. Juu. Neyse efendim getirdik. Şeyin Arkham'ın başındaki lavuk var. Bunu iyice kapatın artık. Habire kaçıp duruyor. Rezil olacağım vallahi. Yeter diyor yani. Bütün şu yeni güvenliklere bak Batman. <laughs> Nasıl kaçacağız artık buradan ya? <laughs> Diyor kendileri.
I've got your scent, Batman. I will hunt you down.
Yavaş avla da kardeşim. Verirler çünkü elektriği böyle ağzına.
These old gargoyles should be able to support my weight if I
Oo, gargoyle. Alırım bir dal. Sıçak. Sıçak. O zaman al kardeşim. Hayırlı olsun Tekmen.
Someone put this
Kendisini hakka havale ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii ki normal yoldan yürüyecek değilim. Derken Harley Quinn ve yeni memeleri.
it from the
Alo Barbara. Alo. Wayne Corporation'a bağlan. Bütün dolarları yat, Bitcoin alın Barbaracığım. Alo Batman çık aradan.
He's
Heh. Paşam ne yapıyorsun? Bak sana ne aldım. Zümzük. Neyi bekliyorsun Batman? Gel. Gel yakındayım Batman. Ims diyordu. Hayırlı tıraşlar. Hadi diyor batarangı vur öldür beni dedi. Batman kıyamadı ama ağzına batarang saplamaya. Halbuki ne olacak? Bir tane batarang sapla yani, sonra git al. Paşa baba ne yapıyorsun? Biz burada dövüşler kavgalar, siz orada halay.
More of them come.
Geldim. Aç kapıyı. Geldim karşım. Nasılsın, iyi misin? Hayır olsun.
They came out of nowhere.
Öp öp öp.
I dragged Jerry powered up the gate.
İbibib ibibib zübübüb. İbibib ağzıma vurdular.
Passed out.
<clears throat>
Joker went through that door. Joker's escaped. He sealed himself off.
Barbaracığım iyiyiz de babanı aldılar biliyor musun? Baba.
Don't worry, I'm getting him back.
Üzülme yavrum, babanı itlerin köpeklerin elinden alacağız.
Oracle, I'm getting him back. Joker will not win.
Her oyunda bir kere babanı köpeklerin elinden almazsam bu da gerçek bir Batman oyunu değil demektir yavrum.
I won't let him. I'm starting where he was taken. Attacked him.
Bruce mu? Kardeşim radyodan bana böyle Bruce Bruce deyip de yanlış oluyor. Bizim de bir raconumuz, raj jargonumuz var yani.
In the atmosphere.
Şerefsiz diyor, bourbon içip gelmiş diyor.
Oracle, I've got a trail.
O bourbon içiyorsa biz de çay içiyoruz kardeşim. Bourbonlar diyarı Anadolu. Takip edelim abimizin bourbonlarını.
Kızım öyle asansörün üstünde dururken asansör patlatılır mı? Allah korusun bir yerine bir şey olur. Ah Harley'cim ah. Hiç dikkat etmiyorsun kendine. Başına bir şey gelecek. Ne oldu Batman? Takip edemedin bizi diyordu. Öyle diyorsun ama bende ip var ip.
Gordon is taken up to the surface in the elevator.
C S Batman sevgin kültürün nereden geliyor? İşte küçük yaşta düştük be kardeşim biz bu işlere. Küçük yaşta düştük vallahi. Joker mi crazy? Yok be oğlum, abartıyorsunuz. İyi çocuktur aslında. Tanısan seversin. Ver bakayım şu boynunu. Hayvan ol hayvan. Batman bize bulaşırsa vallahi kötü ederim, haşamat ederim ha. Çok tehlikeli adamım ben ha diyordu kendi içinde. Arkadaşım görmek isterim nasıl hacamat ettiğini bizi. Her yerde olabilir. Her yerde olabilir. Ah be kardeşim. Buralarda böyle dikiliyorsunuz soğuklarda. Belinizi bacağınızı üşüteceksiniz. Katlayayım koyayım yani. Yazık olmasın.